Ne diye kaçıracakmışım üvey evladımı?
Bilmem. Belki de takmışsındır çocuğa. Hakkında taciz davası da açılmış.
Ah, ah efendim, anlata anlata dilimde tüy bitti. Ama ben yine de büyük bir sabırla size de izah edeyim. Bu benim üvey evladımla arkadaşlarının bana attığı mesnetsiz bir iftiradan ibarettir. Karım Mesude sağlığında onların ağızlarının payını vermişti. Ne demişti? Kemal'im yapmadı, yapmaz demişti. Ha, bana itibar etmiyorsanız, inanmıyorsanız ifadesi dava dosyasında mevcuttur efendim. Oradan açıp kendi gözlerinizle okuyabilirsiniz. Fakat şimdi benim karım geçirdiği elin bir kaza sonucu felç kaldı. Boynundan aşağısı tutmuyor. Böyle ağzı var, dili yok garibimin. O vicdansızlar da benim karımın bu zavallı durumundan istifade edip beni suçluyormuş gibi göstermeye çalışıyorlar. Böyle çocuk oyunu gibi bir şey bulmuşlar. İşte güya Mesude'ye böyle gözlerini kırptırıyorlar, tahtaya bir yazı yazıyorlar. Efendim, göz kırpmakla oluyorsa bu işler, buyurun ben de kırpıyorum o zaman gözlerimi. Bakın ne demek istiyorum Morse alfabesine göre? Bu adam masumdur diyorum.
Kes lan şebekliği!
Kesemem efendim. Ben böyle baskı altında kaldığımda, stres içindeyken iyice şeberiyorum. Yani benim dilime vuruyor, durmaksızın espri yapasım geliyor. Şimdi amirim, siz de haklısınız tabii. Yani size de hak vermiyor değilim. Haklısınız. Sonuçta o kızlar yetim oldukları için kendilerini acındırıyorlar. O yetimhanenin müdür muavinini de kafa kola almışlar. O da onlara inandığı için durmaksızın bana saldırıyor, iftiralarının bir parçası haline geliyor. Ha tabii şimdi ortada bir de şikayet olduğu için siz de görevinizi yapıp alıp beni buraya getirdiniz. Ama artık yeter efendim. Yani bakın bu adam masum. Bu adamı artık bırakın. Bu adam da hürriyetine kavuşsun canım.
Yani kocanız kızınızı kaçırdığını size kendi söyledi, öyle mi? Anladım. Amirim, Mesude Yılmaz'ın ifadesini şimdi aldım.
Hı hı. Anladım. Sağ ol Şevket.
Mesude Hanım'ın ifadesini almış arkadaşlar. E'si kendi ağzına itiraf etmişsin kızı kaçırdığını. Konuşmasın diye de kadını bakım evine yatırmışsın.
Efendim, vallahi de billahi de Allah sizi inandırsın. Bugüne kadar çok iftiralara uğradım. Ama bu kulaklar böylesini ne duydu ne işitti efendim. Ben karım Mesude'yi bakım evine kendisine yeterince iyi bakamadığım için bıraktım. Bizim evimizde karım dışında iki de çocuğumuz var. Biri böyle el kadar, diğeri ilkokul çağında. El kadar olanı benim kendi öz be öz evladım veliahtım. İlkokul çağında olanı da Mesude'nin ilk eşinden olma çocuğu. Ama benim için ikisi de bir. Ben ikisini de eşit derecede seviyorum. Onlara bakmak için çırpınıyorum, kendimi paralıyorum. Bu nedenle de karıma yetişemedim. Ya ne yapsaydım efendim? Bıraksaydım da pislik içinde mi yatsaydı? Ha? Peki, tamam. Kabul ediyorum. Eğer karımı bakım evine yatırmam bir suçsa ben suçluyum efendim. İşte bileklerim. Vurun efendim kelepçeyi bileklerime vurun. Hadi vurun.
Kes ulan şebekliği. Oğlum kızı nereye götürdün lan? Nerede lan kız? Söyle lan! Söylesene!
Vallahi de billahi de ben hiçbir şey yapmadım efendim, bilmiyorum. Yahu siz benim karımın sözlerine niye itibar ediyorsunuz? Yani onun omurgasıyla birlikte beyni de uçup gitti. Go on efendim, go on. Misal yarın bir gün size benim Amerikan başkanı olduğumu da söyleyebilir. Ya o zaman ne olacak efendim? Ha? Soruyorum size. Bir de şöyle düşünün efendim. Ben üvey evladımı kaçırmış, alakoymuş olsam. Ne diye gidip bunu anasına itiraf edeyim efendim? Salak mıyım ben? Bakın, lütfen böyle saçmalıklara itibar etmeyin. O kökü dışarıda yetimlerin adaleti yanıltmasına müsaade etmeyin. Ben masumum, hiçbir suçum günahım yok. Anlayın artık bunu efendim, lütfen anlayın.